Kızım hadi gir. Hiç Simay. Gezmeye mi gidiyoruz? Nereye gidiyoruz? Anneannene gidiyoruz, değil mi? Anneannene mi gidiyoruz biz? Muhteşem ötesi bir merhaba arkadaşlar, ben Sevilay. Kanalıma hoş geldiniz. Daha abone değilseniz hatırlatıyorum. Direkt abone olun lütfen. Unutuyorsunuz sonra, biliyorum. Biz şimdi kızımla çıktık. Birlikte anneme gideceğiz. Değil mi kızım? Anneannene gidiyoruz. Hadi bakalım, yolculuk başlasın o zaman. Hadi çıkalım yukarıya. Terledi biraz arabada. Ece Simay. Kızım. Kızım. Dayın kedi almak istiyor. Anneannem de izin vermiyor, değil mi? Kızım onu anneannene verir misin? Hadi götür onu anneannene ver. Anneanneninmiş o. Bak dayına ver, dayına. Ay. Anne kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bak cacık yapıyorum buz gibi. Ondan sonra tabii Kadirsiz boğazımızdan geçmez.
Oo.
Patlıcanı da çok seviyor. Tabii ki ona da mutlaka göndereceğiz. O da tatacak.
Evet.
Yoksa boğazımızdan asla geçmez.
Zaten hep Kadir'i düşünün.
Ya seni de düşünürüm, onu da. O da evin bir insanı. Alıştık da zaten.
Niye? Patlıcan yapıyor. Neden? Çünkü Kadir çok seviyor.
Evet.
Yakalandınız. Yusuf, bu terlik ne burada?
Bekle, kaydedeceğim.
Bu terlik ne burada?
Dur.
Nereye?
Dur.
Evet, bu benim kardeşim. Kardeşlerim. Bu da Yusuf daha çok küçük.
Bu anneannesinin fındığı, bu anneannesinin gülü. Bak. Ay. Ece Simay. Oh benim canım. Fındık fıstık bu kız. Kız sen doğduktan sonra bizim kafada saç kalmadı. Kel olduk kel. Ya ay ay canım canım. <laughs> Oy, dişim geldi. Sen ne yapıyorsun he? Gel yemeğimizi hazırlayıp yemeğimizi yiyelim. Acıktık değil mi? Acıktık mı?
Anne, cacık var, başka ne yemek var?
Efendim?
Bir tencereleri karıştırayım mı?
Karıştırabilirsin.
Ay, anne evinde en güzel şey böyle tencereleri, dolapları, buzdolabını her yere karıştırmak herhalde.
Aynen öyle, biz de yapıyoruz.
Ha, burada Ece Simay'ın krakeri. Bizim gittiğimiz bütün evlerde kraker var. Oo, patlıcan yemeği var. Oo, oo. Anne senden ama bir krapfen istiyoruz artık.
Kesinlikle.
Krapfen bir de şineke. Ama şeyli, balmuslu şineke.
Heh. Wow.
Cevizli.
Yani söyledin de canım çekti ama şimdi.
Söyleyeceğim, canım çeksin. Sen geliyorsun bizim WhatsApp aile grubuna yemek tarifleri gönderiyorsun.
Yapayım değil mi? Ah. <laughs> Bak iyi bir anneyim işte, size tarif gönderiyorum ki yapasınız.
O şey değil mi? Ya tarif gönderme, direkt yap getir anne.
Siz de
Ya da söyle ben geleyim birlikte yapalım. Ben çünkü yapamıyorum.
yapıp kocalarınıza yedirin.
Evet. Şimdi biz evlendiğimizden beri bu eve ne zaman gelsek Kadir ne seviyorsa o yapılır. Hatta biz evlenmeden önce Kadir ne sever diye sorduğunda tavuk demiştim. Ondan sonra aylarca değil haftalarca her gelmesinde hep tavuk var. Sonra et de seviyor dedik de sonra hem et hem tavuk <laughs> yapmaya başladı. Ne seviyorsa onu yapıyor. Ama bana soran var mı? Yok. Çık. <laughs> Çık. Çık. Elimi tutabilir misin kızım? Anneannem biberlerini asmış bile. Kurutma yapıyorlar. Evet. Terasa çıkacağız. Merdivenler çok yüksek. Neyse biz yukarı çıkalım, ondan sonra tekrar görüşürüz. Kızım gel. Gel.
<laughs>
Video çekeceğim.
Niye durdu hanımefendi?
Naz yapıyor şu an.
Nazlı fıstığım gel. Sevgim, hoş geldin canım.
Alper, ne haber? Alo.
İyi Sevil abla, sen nasılsın?
Hoş bulduk anneanne. İyiyim ben de.
Fıstık, ne fıstıklık? Tam fıstık.
Ne, tekme mi atacağım bana? Tekme mi atıyorsun bana?
Tabii, biz tekmeyi öğreniyoruz.
Sen benim bacağımdan küçüksün. Sen bana tekme mi atıyorsun? Ha?
Sen bacağına gitmişsin ya.
Rahat.
Tamam.
Şuna bak, gitsene o.
Ay ay kaçıyor kaçıyor kaçıyor, yakaladı.
Bir şey diyecek miyim?
Anneanneme geldik. Biraz önce anneannemi gördünüz. Biraz da yakından tanıyın. Anneanne.
Buyur canıma.
Merhaba. Bakın bu benim anneannem.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Evet, bu da benim tatlı torunum. Fıstık torunum.
Ben anneannemin, dedemin ilk torunuyum.
Evet.
İlk torunum.
Ailenin ilk çocuğu ve ilk torunuyum. O yüzden çok seviyorlar beni.
Kıymetlidir.
Hatta en çok beni seviyorlar değil mi anne?
Torunlarımız bir ilk olduğu için, ilk sevgiyi sende gördüğümüz için torunlarımız canımızdan kıymetlidir.
Ama en çok beni seviyorsun değil mi?
Severim tabii ki. Sevilmez mi torun? Bir torun sevilmez mi?
<laughs>
Sür sür sür. Sür kızım sür sür. Bak bak Sami ayağını koy. Bak Sami.
Biliyor onu, ayak yere olduğunu biliyor.
He. Bak hadi kızım, hadi kızım. Hadi kızım. Sür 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 sür. Hadi kızım. Sür. Git hadi kızım. Git. Git git git.
Dedem de oturdu videolarımı izliyor. <laughs> Dede, sen benim bütün videolarımı izliyor musun?
Evet kızım.
Hepsini izledin mi?
Hayranlıkla izliyorum.
Hayır.
Hepsini izledim, hepsini.
Peki en çok hangisini beğendin? Şuraya oturayım yoksa güneş arkadan vuruyor. Dedoş, en çok hangi videoyu beğeniyorsun?
Anladın? Ben videoları karıştırıyorum da onun için
Hangisini en çok beğendin?
Hepsini dedi.
hepsi de çok güzel.
Hepsi mi güzel? En güzeli yok mu?
Hepsi güzel. Benim için fark etmiyor. Çok güzel.
Her biri biri birbirinden güzel maşallah.
Anneanne, senin favorin hangisi?
Vallahi hepsine baktım, hepsine de hayran oldum.
He.
Hiçbirini ayıramadım maşallah.
En güzeli şey, benim torunum.
Yani ben.
<laughs> Doğru.
Ay.
Sevilay Güngör.
Hadi kızım, dönder kızım.
Hı.
Tam böyle istediğim gibi de aslında Gel, gel. Ece Simay gel bana.
Bak bak anneye bak, anneye bak.
Bana doğru gel. Hadi, hadi. Gelmiyor musun? Ece Simay. Anneciğim. Hadi gel. Gel öpeyim seni. Yapacağım sana.
Kurutları falan mı çekiyor?
Evet. Kurutmalıklar olacak, bitecek.
Kışın yenecek.
Ondan sonra kışın yenecek. Anneannem bize dolmalar yapacak bunlarla.
Evet.
Kavurmalar yapacak. Ben çok severim kurutma biber kavurması. Dedoş, bunlar ne? Ha, bunlar kavurma için olanlar değil mi?
Onlar biber kurutması.
Aa, teyzem geldi. Teyzoş. Yengem de geldi.
Smile. He?
Yenge.
Kıza.
Kaç kızım.
Merhaba. Merhaba. Sırada var. Merhaba. Nasılsın? Bir tane öpeyim.
Alper şefimiz bugün menümüzde ne var acaba?
Bugün menümüzde tavuk dünyasının kekiklim tarifi var.
Tarifini istiyormuş.
Vallahi tavuk dünyası kadar güzel olduğunu bilmiyorum ama daha güzel olduğuna
Oldu.
Daha güzel olduğunu duydum.
eminim.
Şu an sabırsızlıkla tadını merak ediyorum.
Nine, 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 nine,
Ama bu tavuk dünyasındaki hiç benzemiyor. Çok daha lezzetli duruyor.
nine.
Makarna nasıl makarna?
Makarnamız kremalı ve zerdeçallı bir makarnadır. Birazcık kremamız az kaldı ama
Kızdığım zaman cilve yapıyor ki geri normalde dönüyor.
Teyze sen hiç denedin mi Alper'in yaptığı bu şeyden?
Tabii bunu yapmıştı. Çok güzel olmuştu.
İlk değil mi bu?
Süperdi. Ben zaten çok seviyorum kekikli.
Alper sende tam bir şef havası var ama.
kesinlikle.
Değil mi? Sen böyle bir şeyi aslında hobi olarak da yapabilirsin. Böyle ufak bir restoran açsan.
Evimizi restoran olarak kullanıyoruz zaten İstanbul'da. Her gün, her gün farklı farklı kişiler.
Arkadaşların geliyor mu hep? Her gün. Yapıyor musun her gün yemek?
Yaklaşık her gün yapıyoruz. Boş kaldığımız her gün.
Neler yapıyorsun mesela? En çok neyi yapmayı seversin?
Mac and cheese yapmayı çok seviyorum.
O nasıl bir şey?
O da aşırı cheddar peynirli,
Oo.
Sevilay.
tereyağlı, fırına attığımız, içerisinde etlerin bulunduğu güzel bir makarnadır yine mac and cheese.
Tamam.
Hamburger çok yaparız. Hamburgeri çok yapıyoruz. Pizzayı çok yapıyoruz. Birazcık fast food gibi takılıyoruz ama
Siz aslında biraz da İtalyan mutfağından aslında takılıyorsunuz gibi değil mi?
var. Birazcık İtalyan sevdamız var, evet.
<laughs>
Makarna ve pizzayla.
Hadi Allah'a emanet kızım. Allah işini rast getsin.
Hadi böyle öpüşüyoruz.
Ben de böyle öptüm.
<laughs>
Allah'a emanet. Hadi ayaklarınıza sağlık.
Bye.
Hadi.
Hadi bye.
Güle güle.
Hadi de dur uzaktan.
Evet, koronavirüs.
<laughs> Koronavirüs haydi. Güle güle.
Anneanne ellerinize sağlık.
Hadi Kadir. Güle güle ayaklarına sağlık.
Hadi güle güle.
Görüşürüz.
Hadi Sıray.
Dede görüşürüz.
Hadi ayaklarınıza
Hadi görüşürüz.
Kahve de güzeldi.
sağlık. Hadi.
Evet dede,
Değil mi?
Elinize sağlık.
ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Kahven çok
Sağ ol.
Sizin de ayaklarınıza sağlık.
güzeldi. Dedem çok güzel kahve yapıyor bu arada.
Hadi Allah'a emanetiniz.
Kızın maskesini ne yaptı annesi?
Ben cebime koydum.
Tamam.
Evet, burası Malatya Abdullah Gül Parkı. AVM Park'ın direkt karşısı.
Ama şurada biri darbuka çalıyor, bir bakalım mı?
Bakalım mı? Aa, darbuka çalan birileri varmış. Onların yanına gidiyoruz şimdi. Bir çift bulmuşlar onlara. Keman çalıyorlar, darbuka çalıyorlar. Hayatım. Hadi gel biz kaçalım.
Ha?
Kaçalım.
Hadi gel.
Ay şurası ne kadar güzel. Ti amor mu orası? Ay evet, burası ti amor. Işıklarından tanıdım. Böyle ağacın üzerine güzel ışıklandırmalar yapmışlar. Oradan hemen neresi olduğunu anlaşılıyor. Böyle burası da aslında güzel büyük bir park.
Ne tarafa gidelim?
Sanırım şu taraftan yürüyelim. Yazın hem pandemiden dolayı hem de yazın insanların artık yeşilliğin olduğu tarafta. Mesela burada paten sürüyorlar. Yani burada böyle imkanlar var. Normal sokakta, çarşıda böyle imkanlar yok. Kimse bisiklet bile süremiyor. Böyle olduğu için de burayı güzel değerlendirmişler.
Şuradan devam edelim.
Bak orayı barakada şey de yapmışlar. Çardak gibi bir şey. Burada videomu bitirmek zorundayım. Çünkü şarjım çok az kaldı. %5 hatta daha altına düşmüş de olabilir şu an. Biz sodamızı alacağız. Suyumuzu alacağız. Yürüyüşümüze devam edeceğiz. Tabii ki dikkat ederek. Maskemizi takıyoruz zaten. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Bay bay.
Çok meraklısın sen.
Kızım. Hadi bay bay de. Bay bay.
Afiyet olsun.
Bay bay. Bay bay yap. Bay bay. <laughs>